Musa Tufan, Gazi Mahallesi muhtarıyım. 22.11.1991 Mersin doğumluyum. Doğup büyüdüğüm mahalleme hizmet etmek için aday olarak çıktığım bu yolda mahallemizin takdiriyle seçimi kazandık. Hizmet etmeye başladık. Kazanmamdaki hırsım, azmim, mahalleliye kendimi sevdirmemin bir hikayesi var. Bu hikayeyi size kısacası anlatayım. 2019 seçimlerinde yine adaydım. O seçimlerde sandıklar açıldıkça rahmetli babam ismimi duydukça gururlanmıştı. Ona söz vermiştim. Bir sonraki seçim yine aday olacağım ve kazanacağım diye. Ve bir sonraki seçim bize nasip oldu. Babama bu verdiğim sözü tutmanın, yarım kalan hikayeyi tamamlamamda bana emek veren tüm komşularıma buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Ben işçi bir babanın oğluyum. Sahada olmak, işçi, emekçi insanlarla çalışmak benim için bir onur, gurur. Biz koltuklara değil de sahada çalışmaya geldik. Nerede bir hizmet varsa beni orada görebilirsiniz. Çocuklarımız için 23 Nisan'da geleneksel olacak şekilde şenlikler yaptık ve yapacağız. 30 Ağustos olsun, 29 Ekim olsun mahallemizi bayraklarla donatıyoruz. Yaşlarımız için bir hizmetimiz varsa belediye ile arasında köprü oluyoruz. Gezilere götürüp kafalarını dağıtmalarına yardımcı oluyoruz. Beni bu koltukta göremezsiniz. Ya bir esnafta görürsünüz, ya bir çalışmada görürsünüz, ya da sokakta yürürken görürsünüz. Bunu mesai saatleri içinde değil, gece de görebilirsiniz, sabaha karşı da görebilirsiniz, sabah da görebilirsiniz. Yani her zaman sokaktayım ben. Başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere Yenişehir Belediye'mizin de katkılarıyla mahallelerimizin sorunlarını çözüyoruz. Ne gibi mesela sorun oluyor? Yaşlarımız diyor ki Büyükşehir Belediyesi'nin evde bakım hizmeti varmış diyor. Evde temizlik hizmeti varmış diyor. Ben bunları nasıl ulaşabilirim diyor. İşte ben burada belediyeyle köprü oluyorum. Ben gerekli iletişimleri sağlıyorum. Belediyenin kriterlerine uyan vatandaşlarımızın da hizmeti görülüyor. İlçe belediyemizde vatandaşımız diyor ki benim apartmanın önündeki kaldırım bozuk. İşte yolum çökmüş. Bu gibi durumlarda da ilçe belediyemizle iletişime geçiyoruz. En hızlı şekilde çözüme kavuşturuyoruz. En büyük sorunumuz eski bir mahalleyiz. Geniş de alanımız var. Yollarımız hep yamalı. Bu yamalı yolların komple sıfırdan asfaltlanması gibi bir çalışmamız var. İlçe belediyemiz de bu konu hakkında çalışıyor. İlerleyen süreçlerde de bunun çözüleceğini tahmin ediyorum. Çünkü asfalt büyük bir yatırım, maliyetli de bir yatırım. İlçe belediyemiz de kısıtlı imkanlarla çalışıyor. Bunu çözüme kavuşturursak bence güzel olur. Çünkü bu mahalle bunu hak ediyor. Daha önceki dediğim gibi tarlada iz olmayan harmanda yüzü gülmezmiş. Bir çift mavi gözün ışığında yürüyoruz ve yürümeye devam edeceğiz. Bu yüzden önümüzdeki dönemde adaylığımı koymayı düşünüyorum.